Bakın ben Avrupa Birliği Bakanı iken, Dışişleri Bakanı iken ülke ülke dolaşıp peygamberimize hakarete kalkışanlara da, da hadlerini bildiren birisiyim. İfade özgürlüğünün hiç kimseye bir başkasının dininin kutsalına hakaret etme hakkı anlamına gelmediğini Avrupalıların yüzlerine karşı haykıran bir insanım ben. Arkadaşlar, biz karşımıza çıkan her konuda ilkelerimiz ve değerlerimizi hareket ettik. Öyle yapmaya da devam edeceğiz. Biz parti programımızda açık bir şekilde ortaya koyduğumuz ilke ve değerleri her zaman referans olarak alırız. Günlük rüzgarlarla da eğilip bükülmeyiz. Doğru bildiğimizi çekinmeden konuşuruz. Hiç kimseden de korkmayız. Dinimizin kutsallarını alet edenler korksunlar.